Bugün videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben Morala modunu getirdim. Ve o yüzden falan kollarım var. Biraz güçlüyüm. Arkadaşlar böyle köyüm çok güzel. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar onlar Bobby, Coco, Kevin değil mi? Koş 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 koş. Bobby, Kevin, Coco dur dur. Dur. Orada mısınız? Dur, bir şey yazayım. Türkçe konuşuyor herhalde. Merhaba. Dur merhana yazdım. Merhaba. Merhaba. Nerede? Miraç, Bobby. Kevin nerede lan? Kevin sen de merhaba yazsana. İnsan bir merhaba yazar ya. Sen kimsin? Ben Miraç. Aç. Bu köyün kötü ne ya? Bu köyün sahibiyim. Tamam yazdım. Ben böyle yazdım. Miraç. Ben Miraç bu köyün sahibiyim. Dur, dur, gelin gelin benim köyüme. Gelin. Gelin. Bizim kalacak yerimiz yok. Kalabilir miyiz? Evet evet gelin. Siz burada kalacaksınız. Bakın arkadaşlar ben dedim bak. Sizin için Bobby'ler gelir. Arkadaşlar bunun için çok mutlu oldum. Kevin de geldi. Coco da geldi. Bobby burası senin evin olacak. Bak bir de foto koydum. Coco senin evin burası. Gel. Coco geliyor musun? Gel Coco. Burası senin evin. Kevin. Kevin bana bak Kevin. Kevin burası da senin evin. Of arkadaşlar. Bak Bobby tamam Miraç dedi. Can dostum yapsam bunu. Kevin geç buraya. Kevin geç. Kevin evin burası Kevin. Tamam arkadaşlar. Oo arkadaşlar çok mutluyuz. Lan Bobby'nin ne işi var? Bobby ne oldu Bobby? Ne oldu Bobby? Bobby ne oldu? Köyün çok güzelmiş. Teşekkür ederim Bobby. İyi ki varsın.
Bobby sizin için o kadar güzel şeyler yaptım ki. Bu köy çok güzel. Çok güzel değil mi ya? Köyümüzü beğendin mi? Bobby 1545. Çok sevdim lan. Gezebilir miyim? Tabii ki de, tabii ki de. Bak gelebilir. İlk önce buradan başlayalım. Gel bak, burası benim evim. Bak burası benim evim. Bobby, Bobby gel. Bobby bak burası benim evim. Yukarısı böyle. Bobby gel buraya. Bobby güzel. Teşekkür ederim. Tamam Bobby hadi gel dışarı çıkalım. Bobby. Zombiler gelebilir de. Bobby siz uyuyun. Ay Kevin. Ay Kevin zannettim zombiyi. Siz de Coco dışarıya çıkma. Coco eve gir. Coco zombiler var. Coco eve gir, uyuyun. Herkese diyorum Kevin. Coco evine girin. Evine gir, evine. Öleceksiniz. Ölüyorum arkadaşlar. Dur, özelliğim yok mu benim? Gelin lan. Gelin. Hadi öl. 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 Oğlum böyle ölümsüz arkadaşlar baksana. Öldürdüm. Koş koş koş, eve koş. Eve koş, eve koş. Arkadaşlar şansımıza bak ya. Her şeyin içine etti. Uyuduk. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bugün Kevin, Bobby, Coco geldi köyümüze. Bu videoyu abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Yanlış hareket yaptım.